Sen tanıyamıyorsun.
Ya ben bildim ne?
Ama biliyorum ismini söylüyorum. E o da bir kız.
Ha evet.
O da bir kız işte.
Afra. Kız aynen oradaki. Şey, Yalı Çapkını'ndaki
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bölümle, yeni program ve yeni görüntülerle karşınızdayız. Yalı Çapkını dizisindeki Ferit ve Seyran arasında büyük aşk yaşanacaktırlar. Ve bunu gören Pelin ve e, Yusuf bunu çok kıskanacak ve bir plan yapmaya çalışacaklardı. Ve bu planı Ferit suya düşürecektir. Videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.